Herkese selam, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine çok eğleneceğimiz bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Birazdan yakın arkadaşlarıma yeni sevgilim şakası yapacağım arkadaşlar. 2-3 aydan beri beraber olduğumuzu ama ilişkiden emin olmadığımız için sakladığımızı söyleyeceğim. YBJ'yi şakalayacağız, Berat Ali'yi şakalayacağız ve çocukluk arkadaşım Deniz var arkadaşlar. Bayılacaksınız, çok tatlı bir kız. Onu da şakalayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Berat Ali ile ybj aynı evde olduğu için bu şakanın ilk partını ybj yapmıştım ve geçen hafta yapmıştım. Şimdi de Berat Ali'ye yapacağım. Zaten ybj hiç haber vermedi. Berat Ali'nin hiçbir şeyden haberi yok. Bu videoda çok yeni ama yeni tanıştığım bir arkadaşım bana eşlik edecek. Adı İnci arkadaşlar. İnci ile Tinder'dan tanıştık ve çok eğlenceli birisi. Eğlenceli birisi olduğu için de böyle bir video yapalım dedik. Zaten videolarımıza bakıyormuş, izliyormuş falan. İnci oyuncu değil ama çok iyi oynayacağını düşünüyorum. Kız ybj, Berat'ın ve Deniz'in hakkından geleceğini düşünüyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi gidelim ve İnci'yi alalım. Arkadaşlar İnci. <laughs> Selam vermek istemez misin? Nerede tanıştığımızı söyledim arkadaşlara bu arada.
Selam. Tamam.
<laughs> Şimdi YBJ'yi alacağım. Bak YBJ'ye küfür edebilirsin bu arada.
Ne diyeyim mi?
Bir anda küfür etmeye başlasana kanka. <laughs> Ben artık bekarım.
Tamam. Evet.
Bak kanka nasıl bekarım?
Sen artık bekarsın. Bayağı tatlı bir bekar.
Bayağı bekarım. <laughs> Sen hiç aşık oldun mu İnci?
Olmadım.
Nasıl olmadın ya?
Olmadım. Bana göre bir şey değil aslında pek.
Bak geliyor. Ya neredesin kanka?
Nerede olayım? Evdeyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Bok gibi.
Niye bok gibi lan?
<laughs> Her zamanki gibi.
Hayır hayır, bayağı iyi gördüm seni.
Hadi ya.
Hı?
Aşkım söylememiştin biriyle olacağımızı ama.
Dedim ya seni arkadaşlarımla tanıştıracağım diye.
Ha bu çocuk mu?
Bu çocuk.
Evet. Geliyor bak bak bak.
Geliyor.
Ya!
Selam.
Güzellik. Ne yapıyorsun?
Selam. İyiyim. Sen ne haber?
Teşekkür ederim İnci.
Merhaba, Deniz ben.
Merhaba.
İnci kim biliyor musun?
Kim?
Sürprizim var. Yani 2-3 aydan beri hani tam birbirimizden emin olmak için bekledik. Artık eminiz diye düşünüyorum. Artık sevgiliyiz. Ve benim bir sevgilim var.
Aa, wow.
Şu güzelliğe bakabilir misin?
Çok sevindim.
Yani hiç sevinmiş gibi değil, biraz yapmacık geldi tavrı ama.
Oha ne kadar güzel geliyor, bakar mısın? Niye? Yani Deniz öyledir. Hani güler, tebessüm eder. Yapmacık neden dedin ki kıza?
Yani bana öyle geldi aşkım.
Dur dur tamam gerilme. Ha. Berat Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba abi.
Merhaba, hoş geldin kuşum İnci.
Yani şaka mısın bilmiyorum. 15 dakikadır seni bekliyoruz. Hani biz büyüğüz ya.
İşim vardı.
Oğlum bugün çok güzel bir gün. Hep beraber yemek yiyeceğiz.
Ha?
Açıklamadığım sırrımı açıklıyorum. Oğlum aşık oldum. İnci direkt tanıştırayım, söylememiştim. Oğlum güzelliğe baksana, aşık oldum.
Hayırlı olsun.
Sevinmedi galiba ama
Sevinmedin mi?
Evet, sevindim sevindim.
gerçekten çok tatlıymış.
Oğlum abinin bir ilişkisi var lan.
Şaşırdım yani. Şaşırdım bir anda o yüzden.
Beğendin mi kız arkadaşımı?
Ha, güzel.
Merhaba.
Benim.
Memnun oldum tekrardan. Su alayım ben.
Ben alırım kuşum, sen bekle, sen burada kal.
Bana bir soğuk kahve alsana.
Sen soğuk kahve, sen ne istiyorsun balım?
Soğuk kahve.
Su.
Ya abi suyu çok güzel demiyor mu?
Sen de içerik yaratıyormuşsun. Kaç takipçin var?
2 milyon.
2 milyon mu?
Aynen.
Umut bana hiç böyle bir şey söylememişti.
Söylemedi mi?
Söylemedi. Şey mi yapsak?
Zaten benim hakkımda bahsetmemiş ki senden. Sana.
Niye bahsetmedi bilmiyorum.
Siz ne zaman oldu tanışıyorsunuz? Ben niye bilmiyorum onu da.
Biz bayağıdır tanışıyoruz da bilmiyorum, utandım mı size söylemeye?
Bilmiyorum yani, bize hiç öyle bir şey söylemedi yani.
Şey, bu arada bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ben story'imi atayım, seni etiketleyeyim. Sen de paylaşırsın değil mi?
Az önce laf sokuyordun.
Yani sonuçta arkadaşısın Umut'un.
Aynen.
İyi geçinelim diyorum. Gel birazcık ortaya. Tamam. Şey, tam kullanıcı adını söyleyebilir misin?
ybj Yunus.
Tamam. Atarsın herhalde sen de.
Ney?
Story'ne?
Story'mi atmam ya. Story atmıyorum genelde.
Nasıl atma? Ama beraber fotoğraf çekildim, koydum. Senin de atman lazım. Hani bu bir nezaket kuralı.
Öyle mi?
Bilmiyorum sizde nasıl işliyor ama.
Yani şöyle, ben genelde story atmıyorum.
Şey bu, 2 milyon abone havası falan mı?
Yok, normalde evet biraz havam var ama onunla alakası yok yani.
Umut nasıl arkadaşlar ediniyor ya? Yani şu an gerçekten ilişkimizi sorguluyorum.
Allah Allah, story atmadım diye mi?
Bir şeyler alayım ben, içecek falan.
Ya varsa aslında soğuk kahve falan alsana ya.
Tamam, soğuk kahve.
Su.
Ice olsun.
Tamam, okey. Ben gidiyorum geliyorum. Siz kaynaşın olur mu? Çok tatlıdır Deniz.
Aha.
Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
İyiyim. Sen neler yapıyorsun?
Ne yapayım, ben de çalışıyorum falan. Çok görüşemiyoruz da şaşırdım.
Hmm. Ha, Umut'la çok görüşemiyorsun.
Daha önce bir kız arkadaş. Evet.
Yazlık arkadaşıymışsınız, ben bilirim o yazlık arkadaşların eski sevgili falan mısınız?
Eski sevgilisi olsam neden beni seninle tanıştırsın?
Bilmem.
Yazlıkta herkes eski sevgili birbiri.
Yani hani böyle küçükken fingirdeşmeler falan öyle bir şey varsa bana söyle ki sonradan bana ayıp yapmış olma.
Yani şöyle ki önceden öyle bir şey olsa bile önceden bizim aramızda olan bir şey olurdu diye düşünüyorum.
Hayır, bu saygı için söylenir.
Yani sana karşı bir saygısızım olduğunu düşünmüyorum.
Hayır hayatım, şu an bana zaten olamaz da.
Bence senin saygı göstermen gerekir böyle bir şey olursa.
Ha.
Aha.
Sen öyle ağzını ayırarak konuşacaksın mı benimle?
Ne?
Ha, ya, yapacak mı?
Ciddi misin sen?
Gayet ciddiyim.
Bence şaka yapıyorsun.
Yo yo.
Hı, olur.
Yok, senin mimiklerin bir ayrı oynuyor ya.
Oynuyor der.
İşkillenmeli miyim senden ya?
Ne istiyorsun?
Kola.
Sen?
Portakal suyu aşkım.
Tamam, ben hemen alıp geliyorum. Başka bir şey isteyen var mı?
Yok yok.
Oğlum çok seveceksin lan İnci'yi.
Şekersiz kola.
Tamam.
Berat sen neler yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum.
Bir şey yapmıyor musun?
Ha, hiçbir şey yapmıyorum.
Berat sen ne kadar tatlısın ya. Aa, niye geri çekiliyorsun?
Kimse bana el diyemez.
Nasıl el değmez?
Kimse.
Aa, kaç yaşındaydın sen ya?
12.
12. Ben anlamadım seni yani. Elimde zehir mi var benim? Bir şey diyeceğim ama aramızda kalsın, tamam mı?
Tamam.
Sen benim düşündüğümden daha tatlı çıktın. Yani bizim Umut'la ilişkimizin ne olacağı pek belli değil. Peki akşam yemeğinden sonra Umut beni eve bırakınca bana gelmek ister misin eve?
Hayır.
Neden?
Diyarbakır'a döneceğim bu akşam. Memlekete.
Dönme. Bende kal bugün.
Diyarbakır senden daha güzel.
Nasıl benden daha güzel?
Bayağı. Diyarbakır.
Sen <laughs> Umut kızacak diye falan hayır diyorsan demene gerek yok.
Yo hayır.
O bilmeyecek, haberi olmayacak.
Yo, Diyarbakır çok daha güzel.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Yani çok tatlısın, ben de çok güzelim, beraber bir şeyler yaparız diye düşündüm akşam.
Hayır.
Garip bir insansın yani.
Garip bir insan olduğum doğru ama aksakallı da öyle. Garip olduğunu fark etmedin mi?
Yo, aşkım bana gayet normal bir insan.
Yani biz biraz garip insanlarız. Ama story atmakta bunun bir alakası yok.
Tamam, biz daha fazla konuşmasak Umut gelene kadar muhatap olmak istemiyorum.
Ciddi mi yapıyorsun bilmiyorum ama neyse çok önemli değil.
Geldim. Ne yaptınız? İyi anlaştınız mı?
Yani 100 saat sürdü bir şeyleri alman.
Bana
Tamam da kuşum su istedin. Soğuk su aldım sana.
Evet, su istedim. O
Sıcak.
aldı mı kahve?
yüzden neden 100 saat sürdü?
Sana da aldım. Su istedin aldım sana. Beğenmedin mi suyu?
Yani gümüş su ne Allah aşkına ya. Damla falan yok muydu?
Ben sana munzur su almak istediğimde munzur su yoktu mesela.
Tamam Umut, tamam. Evde içerim ben su, tamam mı?
Nasıl yani? İçmeyecek misin suyunu?
Yok, içmeyeceğim.
Hayır başka su mu alayım sana?
Yok, istemiyorum hiçbir şey.
Ne oldu ki, ben ne yaptım sana kuşum? Neden böyle yapıyor?
Senin nasıl arkadaşların var ya?
Bilmiyorum, bana da laf sokuyor.
Nasıl yani?
Ne kadar itici.
Bana itici mi diyor?
Yani story attım, tamam mı, onu etiketleyip paylaşmayacakmış çünkü hiç story atmıyormuş kendisi.
Hayır sen... Evet. Ama YBJ'nin hani story atmaz, YBJ'nin bir huyudur yani.
Bu ne havalar ya.
Havayla ne alakası var ya?
Net kemerini.
Daha adını bile bilmiyorum yani.
İnci.
Takılı Umut.
Az önce söylemedi adını.
Adımı mı bilmiyormuş?
Evet.
Adını nereden bileyim senin? Medyum muyum ben?
Ben eve gitmek istiyorum. Beni eve bırak. Ben onunla daha fazla... Bak seninle sonra konuşacağız. Bu arabada daha fazla kalmak istemiyorum. Hemen beni eve
O
Bu ne tuhaf bir
bırak.
dediğim benim en iyi arkadaşım biliyorsun değil mi İnci?
muhabbet ya.
Umut, en iyi arkadaşını neden bana daha önce söylemedin ya da beni neden ona daha önce anlatmadın?
Abi bence eve sür ya. Niye anlatsın adam ya?
Aklın alıyor mu? Dediğim gibi beni eve bırakır mısın?
Siz ne zamandır birliktesiniz? Böyle bir enteresan geldi bana.
Beni eve bırakacak mısın? Ben ineyim mi?
Kuşum bırakırım seni eve. Hayır hayır inme inme balım.
Bence eve bırak ya. Bence eve bırak.
Tamam hadi. Hala boş boş konuşuyor arkada.
Ben anlamadım, su aldım geldim abi, kahve aldım yani. Ne oluyor, ben çözemedim sizi.
Ben çözemedim asıl.
Siliyorum ben o story'yi de ya. Sen atmazsan atma yani.
Sil story mi attım bakayım?
Harbiden nasıl çıkmışım ya? Onu bir göstersene, merak ettim.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Gayet düzgün konuşuyorum.
Oynak falan.
Hmm.
Hayırdır? Peki sen neden böyle her şeyden şey yapma peşindesin?
Ne yapma?
İşte yok mimiklerin şöyle şöyle böyle arkadaşımı sorguluyorsun falan.
Ha ben ilk başta senden gıcık aldım ya, ben birinden gıcık alınca direkt Ha, bak bak bak.
Gıcık aldın benden. Benim gibi bir insandan nasıl bir gıcık alabilirsin?
Ay çok normal değil mi senden gıcık almam? Sen hiç böyle bir ara bir aynayı koy önüne.
Aha.
O mimiklerini, konuşma şeklini bir bak.
Ve ben her gün aynaya bakıyorum. Her gün aynaya bakıyorum.
Ya bakıp çıkıyorsundur.
Çok da çok da güzel şeyler görüyorum.
Ben diyorum ki aynanın karşısına geç bir konuş.
Bunu bir tek söyleyen sensin.
Ha.
Bence sen aynaya bak.
Hayatım ben aynanın karşısında zaten sürekli practice yapıyorum.
Practice yapıyorsun.
Hmm.
Hmm.
Senle konuşmayalım ya. Gelsin Umut da artık.
Aynen. Aynen.
Of, uzun bir yol bizi bekliyor. Trafik fena.
Geldim yani sonunda.
Bu saatte oluyor mu ya?
Kasada sıra vardı. Al. Bu arada Ice tea bulamadım ama sana bak ne aldım. Kahve aldım. İçersin.
Ice'ı bulamadım. Kahve aldım.
Kahve aldım. Evet.
Kendin içsen bu kahveyi.
Ne oluyor be?
Ne demek ne oluyor? Ice istedim ben senden. Kahve mi istedim?
Tamam.
Kahve istesem kahve istedim derim.
Tamam şimdi başka bir bakkala gidelim de şey yaparız yani. Niye bana öyle davranıyorsun ki? İstediğin Ice tea olsun.
Bir zahmet Umut.
Sana Ice tea şelalesi alırım aşkım, öyle deme bana sakın.
Umut?
Efendim nasıl kız? Kaynaştınız değil mi?
Kaynaştık.
Çok seveceksin. Selam. Ne yaptık?
Tamam. Umut abi.
Efendim al canım.
Şekersiz mi?
Hı hı. Değil mi?
Sağ ol aşkım.
Alkışı.
Ya ben seni ne kadar çok seviyorum ya.
Oha oğlum çok mutluyum. En sevdiğim arkadaşımla sevgilimi tanıştırdım. Hadi gidelim abi yavaş yavaş.
Abi şey.
Ne?
Dışarıda.
Ne oldu be?
Aa ne dışarısı ya?
Ne oldu ki?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Nereden buldun bu kızı?
Tinder'dan. Çok tatlı değil mi?
Bu kız derken anlamadım ben.
Evet, bu kız dediğin yengem diyeceksin. Yani yengem demeye de bilirsin de.
Ne ara bir günde şey yaptınız? Emin misin seni sevdiğine?
Evet, sevmiyor musun oğlum?
Aşkım.
Oha, baksana abi.
Sen anlamadım yani ne diyorsun şu an?
Yok sevmiyor.
Nasıl sevmiyor ya? Öyle söyleme Berat.
Sen yokken neler neler dedi.
Ne dedi abi, ne demiş olabilir?
Aa bunları konuşacaksak o yokken senin ne dediğini ben söyleyeyim.
Ne oldu aranızda oğlum?
Söyleyeyim mi?
2 dakika gittim.
Dedi ki dışarıda söyleyeyim.
Burada söyle abi, ne dedi ben anlamadım.
Bana dedi ki akşam yemeğinden sonra sen nerede oturuyorsun dedi. Oraya geleyim dedi. Biz beraber takılalım dedi. Ben de yani küçük çocuk kırmak istemedim. Tamam dedim.
Takılabilirsiniz de yani.
Ama Umut abinin haberi olmasın dedi.
O ne demek lan?
Öyle bir şey demedim abi.
Abi sen de benim kız arkadaşımı niye retweet yapmıyorsun ki? Repost neyse artık o.
Abi sen de yanlış anlayabilirsin hemen.
Bir de bakayım diye utanmadan ya.
Ne ara oldu anlamadım zaten. Muhabbet de çok enteresan.
Bak çok susadığım için içiyorum ona göre.
Abi sen beni eve bırak ya. Konuşun anlaşın.
Kanka olur mu? Plan yaptık.
Abi plan da laf sokup duruyor bana.
Rezervasyon yaptırdım.
Bir story atmadım diye kavga ediyorsunuz. Sizin aranız bozulmasın yani.
Tamam da
Bizim aramız niye bozulsun senin yüzünden ya?
Benlik bir durum yok. Az önce kavga ediyorsun. Beni eve bırak diyorsun.
Ben sana tepki koyuyorum.
E bana tepki koyuyorsun. Sevgiline diyorsun ki beni eve bırak. Ben benim yüzümden niye kavga etmenizi isteyeyim?
Seninle bir şeyler yapmak istemiyorum. Akşam beni tekrar alır.
Tamam yapmak istemiyorsanız bırakın abicim o zaman. Abi Allah'ını seversen.
Tamam aşkım o zaman biz beraber yemek yemeye gidelim. Onu bırakalım bak kendi istiyor ya.
Abicim kız beni istemiyor. Konuşun anlaşın. Enteresan geldi zaten muhabbetiniz bana.
Sensin enteresan.
Sen böyle bir adam değilsin normalde. Böyle müsamaha etmezsin.
Ama edilecek ne var pardon?
Ne yapıyorum?
Vallahi geldiğimden beri bir bana laf sokuyorsun, bir ona laf sokuyorsun yani. Ben böyle bir şey görmedim.
İnci ben de anlamadım seni.
Ya ben ona hiç laf sokmuyorum aşkım.
Ya kuşum ama tamam da bak benim en sevdiğim arkadaşımdan bahsediyoruz. Değil mi?
Umut çok uzattın, cevap ver. Ben mi o mu?
Abi bu ne biçim bir muhabbet ya? Ne alakası var?
Ben mi o mu? Çok basit bir soru, sen bir karışma.
Cidden bunu mu soruyorsun bana ya?
Evet.
Tabii ki de sen. Ne alakası var yani? Arkadaşım ya.
Aşkım daha önceden double date yaptık diyor yani. Sen eski sevgilinle yaptığın bir şeyi benimle tekrar mı yapmaya çalışıyorsun?
Yok bu bir kalıp ya. Tabii ki yani değil mi?
Ay ben bu kızın ağzını yırtacağım ama bak sabahtan beri beni sinir ediyor, gıcık ediyor.
Denizde.
Ağzını yırtacağım derken?
Evet ağzını.
Dur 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 bir sakin ol.
Yırtabiliyorsan.
Sen bana hiç sakin olsun deme. Demek başkalarıyla yaptığın şeyleri benimle yapmaya çalışıyorsun değil mi?
Tamam bir sakin ol. Deniz.
Sen de in aşağı.
Ne?
Seni de döveceğim.
Ne? Umut?
Deniz, Deniz, Deniz.
Ne oluyor?
Gel buraya.
Deniz.
Ne oluyor ya? Umut?
Ya <laughs> kanka. Ya şaka yapıyorum İnci, gel gel.
Geliyorum ben.
Ah, şaka mı?
Şaka tabii ki.
Böyle bir şeyin ciddisi olur.
İnci çok sevdiğim bir arkadaşım. Daha yeni tanıştık ama inanılmaz yani inanılmaz eğlenceli bir kız. Normalde çok seversin İnci'yi. Ya şok oldu, kıyamam sana.
Özür dilerim
Canısı.
İğrenç bir insansın.
ya. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Bir şaka yapalım dedik ya. Benden bir sevgili yapmamı bekliyor musun gerçekten? Yani öyle bir şey olabilir mi?
Yani
Mümkün mü?
Ya da böyle bir sevgili yapmasını bekliyor musun?
sevgilim dedin. Yani
<laughs>
Bu hareketlerde yani.
bir şey de diyemedim ya. O kadar kötü ki.
Kıyamam.
Çok sinirlendi ama var ya,
İğrenç bir insansın.
Tamam hadi.
döverdi.
Çok eğlendim. Çok eğlendim, kusura bakma.
Seni bir ateşleyeceğim, gör şimdi sen.
<laughs> Dedi mi demedi mi?
O bana teklif etti.
Dedi aşkım yani, dedi.
O bana teklif etti, dedi ki Umut'la zaten ilişkimizin ne olacağı belli değil, yakında ayrılırız, çok sevmiyorum Umut'u.
Hayır ben Umut'la ciddi düşünüyoruz dedim.
Oğlum biz gün alacağız lan. Hani anladın mı? Londra'da evleneceğiz biz yani, öyle düşünüyoruz 6 ay sonra falan.
Emin misin abi?
Harbiden şaka gibi bir çocuk yani aşkım.
Eminim oğlum, baksana. Şu güzelliğe bak, hayatımda ilk defa mutluyum anasını satayım yani, ne?
Bunları dedirtiyorsun yani bana şu an Umut.
Anlayamadım yani Berat. Sen benim kıza mı yürüdün?
Ben niye senin kızla yürüyeyim ya?
Yürüdü mü aşkım sana?
Aşkım yürüdü ama ben ciddiye almamıştım da şu an bu ithamları ben duyamayacağım yani.
Oğlum durdun durdun benim kız arkadaşıma mı yürümeye şey yaptın?
Ben niye kız arkadaşınıza yürüyeyim ya?
Çocuk haklıdır diyeceğim, ne diyeyim? Umut oluyor yani.
Hayır, ben sana inanıyorum yani. Ben Berat'a güvenmiyorum. Çünkü yani terelelli ergenliği falan, yaştan dolayı falan hormonlar.
Bana güvenmiyor mu?
Sen de güzel bir kadınsın şimdi. Berat ciddi misin abi?
Abi kime inanıyorsun?
Tabii ki sevgilime inanıyorum Berat.
Kime inanıyorsun derken sana mı inanacak yani?
O ne demek ya? Sevgilime inanıyorum yani. Sana mı inanacağım abi?
Okey, ben gidiyorum, bye.
Nereye gidiyorsun ya? Sen hem benim kız arkadaşıma yürüyorsun hem de gidiyor musun?
Ben niye senin kız arkadaşına yürüyeyim ya?
Gel bakayım sen buraya, gel gel. Gel.
Aşkın ol tamam.
Ne biçim bir saçma muhabbet ya?
Tamam o zaman onu bırakalım da yemek yemeye gidelim aşkım.
Abiciğim beni bıraksanıza siz harbiden ya. Ben ne tuhaf bir muhabbet dinliyorum ya.
Ya ybj ne yaptın abi kıza?
Laf söyledim kıza. Bir enteresan geldi bana. Beni bıraksana sen.
Enteresan diyor.
Benim...
Aşkım sen hala onunla muhabbet edecek misin?
Bak ben de bir enteresan bir adamım da ben normal bir insanım bu kıza göre.
Normal bir insansın.
Evet.
Story atmayan bir insan.
Sana ybj terbiyesizlik mi yaptı kuşum?
Evet.
Yapmaz bu arada. Evet ne demek ya?
Yaptı.
Bak biz
Sen gittiğinde
Ne yaptı?
burada kanlı bıçaklı kavga ederiz bununla.
bana orospu dedi arabada.
Ya bir siktirin gidin ya beni bıraksana amına koyayım.
Sen benim kız arkadaşım orospu mu dedin?
Ya bir siktir git koyayım ya.
İn lan aşağı.
Sen in lan amına koyayım. İn lan Koyayım. Gel.
Sen benim...
Mal insanlar.
Ya kanka gel gel Allah aşkına.
Ya siktir gidin lan, böyle şaka mı var amına
Ya bir kanka gel bir Allah aşkına anlatacağım.
Şaka şaka.
Ya ben zaten diyorum abi böyle bir muhabbet olmaz ama böyle muhabbet mi olur amına koyayım?
Ya kanka.
Umut.
Ya İnci.
Nasıl sinirlendi
Abi sen bıraksana beni amına koyayım.
Oğlum dur bir dakika
gördün mü?
Böyle şaka mı olur ama? Böyle şaka mı olur amına koyayım ya?
sakinle, tamam mı? Yok tamam da kanka.
Yok zaten şey bindiğimden beri bir şaşırıyorum ne biçim bir muhabbet tarzı. Sen hayır bak şey diyorum.
Anladın mı?
Seni tanıyorum.
Evet.
Kızlarla böyle konuşmayan bir insansın.
Bilirim. <laughs> Kendimi bilirim. Şaka yaptık. İnci benim bak tanışım bu arada çok tatlı bir kız.
Eğlendim ya.
Çok tatlı.
Ben hayır oldum.
Nasıl hayır oldu?
Vallahi hayır oldum.
Diyorum.
Kanka ya kıyamam.
Konu nereden orospuya geldi onu anlamadım.
Süperdi.
Eşime yürü.
Arkadaşım yürüyün. Elini...
Gel lan buraya.
Ne yapıyorsunuz?
Gel gel bin bin.
Ay.
Bin <laughs> şaka yaptık bin.
Aa!
Beti benze attı çocuğun ya.
Hayır
Oğlum.
çok korkmadım bu arada.
Kıyamam.
Anladım ne yapmaya çalıştığınızı da.
Tabii ki sen benim kız arkadaşıma yürümezsin ki zaten kendisi de sevgilim değil yani. Arkadaşım. İyi misin?
İyiyim. Bir şey yok. Tamam bıraksana beni eve.
Oğlum ne eve takılırız beraber, yemek falan yeriz şimdi.
Yok eve gideceğim, işlerim var.
Yok yok ben videoyu kapatayım, tamam mı? Ondan sonra takılalım hep beraber. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımı buraya bırakıyorum, abone olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar İnci sizce YouTube kanalı açsın mı açmasın mı? Yorumlarda yazın. Kendisinin bir kanalı yok. Eğer ki çok isterseniz belki İnci de bir YouTube kanalı olabilir. İnci'nin kanalı olursa destekleyecek miyiz İnci'yi?
Destekleriz.
<laughs> Eyvallah reis.